Merhaba İşte Son Haber izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere İstanbul Beykoz'dan sesleniyoruz. Kidsland'ın konuğu olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Cömert Agat bulunmakta. Bakalım bize tesisiyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kidsland kimdir, kaç yıldır bu işletmeyi?
Kidsland Park 2 senedir aktif olarak bulunuyor. Beykoz'da aslında Kavacık'a çok yakınız. Acarkent'in hemen ilerisinde, 1 kilometre ilerisinde solda kalıyoruz. Güvenlikli bir alandır burası. Öğrenciler, okullar, bireysel gruplar, kurumsal şirketler çoğunlukla bizi tercih ediyorlar. Çünkü çok çeşitli aktivitelerimiz var. Survivor oyunlarımız var, tarım atölyemiz var, çiftlik atölyemiz var, orman atölyemiz var, çadır kampı yapıyoruz. Pek çok etkinlik yapıyoruz, pek çok da misafir ağırlıyoruz. Ve iyi bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Misafirlerimiz memnun, biz memnunuz.
Burada tabii ki piknik alanı haricinde mangal bölümümüz de var.
Tabii var. Mangal bölümümüz var. Genelde dışarıdan biz mangal şöyle kabul etmiyoruz ama bizim kendi mangalımızı kullandırıyoruz. Çünkü orman olduğu için bizim kontrolümüzde olması gerekiyor her şeyin.
Peki sizi diğer tesislerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Biz okullarla çok yoğun çalışıyoruz. Yani okul gruplarını çok ağırlıyoruz. Öğrencilere yönelik atölyeleri yapıyoruz ve çok hesaplıyız. Yani baktığınızda bugün bir atölye dediğiniz zaman, hani resim atölyesine göndereyim çocuğu dediğiniz zaman minimum 100 liralar gibi rakamlardan başlıyor saatleri gibi şeyler. Biz çok daha ekonomik, yani 49 lira gibi rakama burada 5 saat geçiriyor çocuk. Su ücretsiz, oyunlar hepsine katılabiliyor, tarım atölyesine katılıyor, tarımı öğreniyor, çiftçiliği öğreniyor, hayvancılığı öğreniyor. Aslında biraz da ülkenin tarımdaki ve çiftçilikteki o unutulmuş kadim bilgiyi tekrar hatırlatmak için yapıyoruz bunları. Ve o yüzden tercih ediliyor.
Peki Kidsland olarak kaç kişilik bir kadroyla hizmet veriyoruz bu tesis?
Eğitmen kadromuz 80 kişi. Ama yine alan içerisinde siz de gördünüz, işte temizlik görevlilerimiz var, güvenlik görevlilerimiz var. Toplam kadromuz 100'e yakın, 120 civarında.
Ne kadarlık bir alan burası? Çok büyük.
45 dönüm. 45 dönüm. Bu sadece bir alanımız. Bunun gibi 8 tane alanımız var. Bu alan içerisinde. Yani farklı farklı. Her atölyede başka başka yerlerde yapılıyor. Normalde 3500 kişi kapasitesiyle çalışıyoruz ve 3000, 3500 civarında misafir kabul ediyoruz hafta içleri. Sadece hafta sonları ailelere açıyoruz. Hafta sonları aileler var, öğrenci yok. Hafta içi öğrenci var, aileleri almıyoruz. Ama şu an tabii pandemi dönemi olduğu için sayılarımızı çok düşürdük. %10'un altına düşürdük. Yani 100 kişilerle, 100, 150 kişilerle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Pekala, karşılaştığınız sıkıntılar neler? Sonuçta bulunduğumuz sektör bir hizmet sektörü.
Hı hı. Ya biz aslında yani hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadık çok şükür. Bizim için önemli olan insanların güvenliği, güvenli bir şekilde eğlenmeleri. Doğa kendisi zaten bir mucize. Yani insanlara yeşili anlatmaya çok gerek yok. Hepimizin ruhunun dinlenmeye, gözlerimizin dinlenmeye ihtiyacı var. Bunu da nasıl giderirsiniz? Ya bir denizin kenarına gideceksiniz, ya bir yeşillik alana gideceksiniz. Kültürümüzde zaten piknik diye bir kültür var. Biz pikniğin biraz daha üst sınıfına taşıdık işi. Yani hem kurumsal bir yapıya taşıdık, hem de biraz daha üst sınıftan bir şey sunmaya çalıştık.
Daha modern olarak.
Daha modern yani, evet, çağımıza uygun kelime de bu. Aynı zamanda bunu tarımla da destekleyerek, tarım arazilerimiz var. Bunları da destekleyerek tarımı da öğretmeye çabaladık.
Çok güzel. Pekala, ileriye dönük hedeflerimiz neler ileride? Sizleri nerelerde göreceğiz?
Valla Kidsland Park'ın ilerisi franchise'larımız olacak. Yani biz işte Ankara'da yakında bir şubemizi açacağız, İzmir'de açıyoruz. Türkiye'nin pek çok bölgesine tanıştırmak istiyoruz bu kültürü. Çünkü çocukların, yani nüfus sürekli artıyor. Bu artan nüfusun bir şekilde gıdaya ihtiyacı var. Evet. Tarım unutuluyor. Çok artık hangi çocuğa sorsanız ya YouTuber olmak istiyor, ya bir sanatçı olmak istiyor, şarkıcı olmak istiyor ama kimse ben tarımla uğraşacağım, çiftçilikle uğraşacağım demiyor. Evet. Bizim amacımız o hani tarım kültürünü kafasında en azından meslek olarak seçmese bile o algıyı verebilmek.
O algıyı vermek.
Bunun için de tüm Türkiye'de yapmayı düşünüyoruz. Türkiye'de başka bir örneğimiz yok çünkü.
Evet.
Yurt dışında da ben bulundum. Orada da böyle bizim yaptığımız tarzda bir eğitim modeli görmedim. Biz bu yönde ilkiz diyebilirim rahatlıkla.
Pekala, buradan son olarak izleyicilerimize ve buraya gelecek misafirlerimize, ailelerimize vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Valla biz Instagram'da Yeşil Nesil Atölyeleri ve Kidsland Park olarak bulunuyoruz. Instagram'da izleyebilirler, etkinlikleri görebilirler. Amacımız güvenlik. Herkesin güvenli bir şekilde eğlenmesini amaçlıyoruz. Doğaya çıkmasını amaçlıyoruz. Gönül rahatlıkla gelebilirler.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum Cömert Bey.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler dilerim.
Evet, işte Son Haber izleyicileri, bugün sizlere Beykoz Kidsland Park'tan seslendik. Ailenizle, sevdiklerinizle keyifli vakit geçirmek istiyorsanız, huzurlu bir alanda yeşili içinize çekmek istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.